Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamur işi sevenler için yumuşacık pamuk gibi poğaçalar yapıyorum. Tarifimi sonuna kadar izlerseniz nasıl güzel ve kolay olduğunu göreceksiniz. Yoğurma kabına 2 su bardağı ılık süt aldım. Bardak ölçüm 200 mililitre. Herkesin evinde kullandığı klasik su bardağı. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir paket instant maya ekledim. 2 yemek kaşığı şeker attım. Güzelce karıştırıyorum. 2 tane yumurtanın sarısını poğaçaların üzerine sürmek için ayırdım. Beyazını ekledim. Un ilave ediyorum. 6 su bardağı un kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz attım. Bazen yumurtanın büyüklüğü ya da unun kalitesi yüzünden ekleyeceğiniz unun miktarı hafif değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Mesela benim kullandığım yumurtalar bayağı büyüktü. Yoğurduğum hamurun üstüne 2 yemek kaşığı yağ ekliyorum. Yağı çok hafif erittim. Lezzet açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Hamur yağı tamamen içine alana kadar özlü güzel bir hamur olması için iyice yoğuruyorum. Hamur ile yağ bütünleşti, homojen bir hale geldi. Tamamen kendini toparladı. Şu anda ele yapışmayan çok güzel bir kıvamda gördüğünüz gibi. Mayasının gelmesi için üstüne temiz bir örtü örttüm. Yaklaşık 50 dakika beklettikten sonra hamurun üstünü açıyorum. Çok güzel kabardı. Mayası gelen hamurun havasını alıyorum. Bütün hamuru tezgaha boşalttım. Şöyle bir toparlıyorum. Büyük yuvarlak bir beze haline getirdim. Aparatla eşit parçalara bölüyorum.
Bezeleri mandalina büyüklüğünde yuvarladım. 12 parçaya böldüm sandım ama 11 olmuş. Biraz daha küçük bezeler halinde hazırlayabilirsiniz. Elimle baskı uygulayarak bezeleri büyütüyorum. Oklava ya da merdane kullanmadan genişlettim hepsini. Kenar kısmına peynir yerleştiriyorum. Ben beyaz peynir kullandım. Kaşar peynir de kullanabilirsiniz. Poğaçaları kapatıyorum. Patatesli, kıymalı, ıspanaklı da yapabilirsiniz. Kullandığım bütün malzemeleri videonun altına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Kenarlarının açılmaması için tekrar kapatıyorum. Bütün poğaçalar hazır. Tepsiye dizdim. Üstüne temiz bir örtü örttüm. 20 dakika tepsi mayasının gelmesi için beklettim. Üzerine sürmek için ayırdığım 2 tane yumurta sarısını karıştırıyorum. Poğaçaların üstüne fazla bastırmadan her tarafına sürüyorum. Bu arada fırını açtım, 180 dereceye ayarladım, ısındı. Poğaçaların üstüne susam, mavi haşhaş ve çörek otu serpiyorum.
Poğaçalar hazır, fırın yolcusu. Altı üstü iyice kızarana kadar fırında tuttum. Çok güzel yumuşacık oldu. İnşallah tarifimi sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca videomu beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.